Bahar geldiğinde kavak ağaçlarından tüy gibi bir şeyler yayılır ya her yere.
Pamukçuklar.
Öyle mi deniyor onlara?
Hı hı. Ne olmuş pamukçuklara?
Hiç. Onlar işte. Öyle şeyler güzeldir diye düşünmek güzeldir. Öyle değil mi?
Güzeldir.
Bir gün iyileşeceksin, öyle değil mi?
Bir ermiş bir gün rüyasında kelebek olduğunu görmüş. Uyanınca kafası çok karışmış. Ben mi rüyamda kelebek oldum, yoksa bir kelebek şu anda rüyasında ben olduğunu mu görüyor diye düşünmüş.
Benim artık gitmem lazım.
Seni bir daha görebilecek miyim? Böyle gitmeseydin, hiç gülmeden.
Gülmem için bir sebep yok ki.
Sen çok güzelsin. Sebepsiz de gülebilirsin.